Bir zamanlar uzak mı uzak, rengarenk bir ülkede Pamuk Prenses adında çok tatlı bir kız yaşarmış. Pamuk Prenses'in teni kar gibi beyaz, saçları kömür gibi siyah, dudakları kiraz gibi kırmızıymış. Herkes onu çok severmiş çünkü çok nazik, yardımsever ve sevimliymiş. Bir gün, Pamuk Prenses doğayla iç içe bir macera yaşamak istemiş. Ormanda biraz yürüyeyim demiş ve kuşların cıvıldadığı, çiçeklerin açtığı rengarenk ormana doğru yola çıkmış. Derken, minik bir kulübeye rastlamış. Kulübenin içi çok şirinmiş. Minik sandalyeler, minik tabaklar ve minik yataklar varmış. Bu kulübede 7 sevimli cüce yaşıyormuş. Neşeli, meraklı, uykucu, bilgin, şirin, somurtkan ve utangaç. Hepsi Pamuk Prenses'i çok sevmiş ve birlikte yaşamaya karar vermişler. Günler eğlenceyle geçiyormuş. Pamuk Prenses onlara pasta yapıyor. Birlikte dans ediyor, çiçek topluyor ve bulmaca çözüyorlarmış. Her gün farklı bir macera yaşıyorlarmış. Bir gün uçurtma yapıyorlar, ertesi gün gökkuşağı yakalıyorlarmış. Ama uzakta bir yerde yaşayan kraliçe, sihirli aynasına her gün aynı soruyu soruyormuş. Ayna ayna, söyle bana, bu ülkede en tatlı kim acaba? Ayna da ne desin? Pamuk Prenses hepsinden tatlı. Kraliçe biraz kıskanmış ama sonra aklına bir fikir gelmiş. Ben de tatlı bir pasta yapıp onu ziyarete gideyim. Belki arkadaş oluruz, demiş. Bu fikre çok sevinmiş. Kocaman kalpli bir pasta hazırlamış ve cücelerin kulübesine gitmiş. Pamuk Prenses onu görünce şaşırmış ama kibarlığını bozmamış. Kraliçeyi içeri davet etmişler. Hep birlikte pasta yemiş, şarkılar söylemişler. Kraliçe, Pamuk Prenses'in güler yüzü karşısında yumuşamış ve keşke ben de bu kadar neşeli olabilsem demiş. Pamuk Prenses gülümsemiş. İçten gülümseyen herkes güzeldir. Kalbin temizse, ışığın hep parlar. O günden sonra kraliçe de iyi biri olmuş. Hep birlikte şenlikler yapmışlar, ormanda piknikler düzenlemişler. Ve böylece, Pamuk Prenses, Yedi Cüceler ve yeni dostları kraliçe mutlu ve eğlenceli bir hayat yaşamışlar.